Ne yapıyorsun?
Babamın saatlerine bakıyorum. Hepsi birbirinden güzel.
Kadir geldi. İçeride seni bekliyor.
Tamam, geliyorum. Burada kordonuna baktırmak lazım bir ara.
Gözün aydın. Eşref Tek tekrar hapishaneye döndü. Artık sorun olmayacak. Akşam haberlerinde izleriz.
Ne zaman bana sormadan iş yapmayı bırakacaksın Kadir? Eşref hala dışarıda.
İmkan yok. Biz paçayı zor yırttık. Onun çıkmasına imkan yok.
Ama çıktı.
Lan nasıl çıkar?
Ben çıkardım.
Sen mi?
Evet. Epey de zor oldu. Bak sana 10 kere anlattım. Bir kere daha anlatayım. Para, güç, kudret senin, Eşref benim. Anladın mı?
Lan iyi de herif habire yoluma taş koyuyor. Adam husumetlim. Ben onunla uğraşmasam o benimle uğraşacak. Sen bizim alemin kurallarını bilmiyorsun.
Sen de benim kurallarımı bilmiyorsun Kadir. Sana çok önemli bir iş verdim. Milyon dolarlık iş. Nerede mallar? Poliste. Niye? Sen Eşref'le uğraştığın için.
Şşş, bana bak. Sesinin tonunu hiç beğenmedim yalnız. Karşında dünkü çocuk yok. Atarız köprüleri. Evli evine, köylü köyüne sonra.
Onun için artık çok geç.
Malı dağıtmak için bana muhtaçsın.
Sen de bulmak için bana.
Ayrıca siz Eşref Meşref uğraşırken piyasaya yeni aktörler giriyor.
Ne bu?
Yeni bir tür. Bizim çocuklar bulmuşlar bir gece kulübünde. Ardı arkası gelecek diyorlar.
Ya. İşinle ilgilenmez, başka işlerle oyalanırsan olacağı bu. Bu sektör nankör bir sektör Kadir. Sen gidersin, yerine başkası gelir. Kabzımalı unutma.
İyi, ben ilgilenirim bununla. Kimin nesiymiş bakalım. Bu kamera görüntüleri, Çiğdem olayı falan da iyice mide bulandırıyor, söyleyeyim.
Haklı. Çiğdem'i ihmal etme.
Halledeceğim ben onu. Evet Amir, ne yaptın bakalım?
Görüntülerden kurtuldum ama neredeyse ölüyordum.
Görüntülerden kurtulman iyi. Zaten hayatının bizim için bir değeri yok.
Kimsiniz siz kardeşim ya?
Çiğdem.
Anne.
Kızım benim. Bir tanem. İyi misin yavrum ha?
Değilim. Başım çatlıyor.
Tamam, geçecek, geçecek. Şükür ucuz atlattım.
Nasıl oldu anlamadım. Birdenbire oldu her şey.
Şişt, tamam, tamam. Yorma kendini. Sen iyice bir dinlen, kendine gel, tamam mı? Uyu biraz.
Bu Kadir'in karın ağrısı neymiş ki? Ne diye topladı bizi buraya? Şşş. Dikkatli konuş. Kuşu burada. Zaten gözü var bu masada.
Eşref bunun malını çekmiş. Polise yakalatmış. Gürdal'ı da almışlar. Anlayacağın sıkıntı.
Hıncını bizden çıkarır şimdi.
Kalkın. Kadir Baba geliyor.
Ben sana otur dedim mi? Kaldır lan bu adını masadan.
Hayrola? Bu ne şiddet, bu celal? Biz senin düşmanın değiliz ki.
Siz düşmandan da betersiniz.
Ne yapmışız söyle de bilelim.
Ulan dünyadan haberiniz yok. Alemde mal dolaşıyor, siz burada yiyin için.
Biz bu işe girmedik mi?
Benden başka satamaz. Sattırmam lan! Bu malı yapanları bulmadan bir daha bu masaya gelmeyin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim?
Tamam, tamam.
Kadir, işler hiç iyi gitmiyor ha.
Çok sağ ol ya. Söylemesen fark etmeyecektik.
Hayır yani önce malları kaptırdık. Ondan sonra Gürdal'ı. Çok yakında homurtular yükselmeye başlar, ben sana söyleyeyim.
Hepsinin başını ezeceğim, merak etme. Hepsinin.
İnşallah. İnşallah Kadir'im. Bu masanın bir ayağı sakat aga. Çok çabuk salla diyoruz. Baksana çok fazla şerefsizi, kansızı, haysiyetsizi bir araya topladık. Yani demek istediğim sana sadık birinin bu masada olması gerek. Esir düşmesine rağmen seni satmayan, en başından beri yanında olan, delikanlı. Her zaman, her zaman, ilk günden beri.
Kenan! Göl yapma! Kalk siktir git! Ben götümün derdindeyim, beyefendi sikimi ovuşturuyor. Git malı yapana dağıtanı bul. Gidin ezin, bana da haber verin. Kalk!
Ben öyle yapayım o zaman.
Baba olmak ne zor iş amına koyayım. Nelerle uğraşıyoruz ya?
Nisan Hanım, hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedim. Kadir buralarda mı?
Kadir Bey mi?
Ne boksa işte. Kadir bildiğimiz Kadir.
Burada ama bir haber vereyim istiyorsanız.
Haber verme, gerek yok.
Nisan Hanım lütfen.
Dokunma lan bana.
Ne oluyor burada?
Kadir'i göreceğim.
Hanımefendi bir sakin olun. Sizi şöyle ağırlayalım.
Çekil lan.
Malı dağıtan adamları topladık.
Aferin. Ve bunlar hala karşımda ayakta duruyorlar. Yazık. Yaşınız da genç. Bu işlere ne diye bulaşırsınız be oğlum? Pisi pisine öleceksiniz.
Paraya sıkıştık. O yüzden girdik abi. Abi affet. Ne olur abi. Ne olur bırak gidelim.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz değil mi?
Lan yetimlerin babası, İstanbul'un hamisi Kadir Baba'yı herkes tanır sever. Siz nasıl tanımıyorsunuz ibneler?
Demek bunları siz dağıtıyorsunuz. Hem de benim çöplüğümde.
Abi, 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 ne olur abi, bilemedik abi, bilemedik, bilemedik abi, bilemedik.
Bak, affetmek büyüklüktür. Canınızı bağışlarım.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ama bana bu malı üretenin adını vereceksiniz.
Abi konuşursak bizi öldürürler. Çok derinler.
Ha, öyle mi?
Biz de deriniz aslanım. Biz de deriniz.
Aga, Nisan gelmiş buradaymış.
Ne işi varmış burada Nisan Hanım'ın?
Seni bekliyormuş. Ortalığı birbirine katmış. Şimdi ne iş olur ki onun seninle?
Bilmem. Gidip bir bakmak lazım. Konuşturun bunu. Malın üretildiği laboratuvarı bulun.
Tamamdır. O bizim işimiz.
Ekürün nerede Sadık?
Sungur, yoldadır, gelir şimdi.
Seni dinliyoruz derin kardeş.
Her şeyi en ince detayına kadar düşündüm anne. Konuşabiliyorsan bir ömür buna harcanır mı oğlum derdim. Ama değdi. Eşref'in en sevdiğini, rüyasını elinden alacağım. Hani sana Nisan'ın aslında rüya olduğunu söylemiştim ya. Önce Nisan'ı alacağım elinden. Onun o masum hayallerini başına yıkacağım. O saatten sonra Nisan'ın rüya olduğunu öğrenmek bitirecek Eşref'i. Onu acıların en derinine atacağım. Son darbeyi vurmadan önce yaşarken ölecek.
Kadir aradı şimdi. Nisan otele gitmiş. Onunla konuşmak istiyormuş.
Demek bir şey öğrendiler.
Eşref, o söylemiştir. Dün geceyi Nisan'ın evinde beraber geçirmişler.
Ne?
Evet.
Demek ki Kabzımal'ın kardeşi kendini inandıramadı.
Muhtemelen. Ne yapalım?
Bizimkini ara. Görüşmem lazım.
Onun haberi var zaten.
Tamam. Ama eve gelmesin. Eşref yüzünü gördü. Biz tedbirimizi alalım. Sen bize konum atarsın.
Tamam.
Lan geri zekalılar. Kızı kardeşinin öldüğü odaya mı aldınız? Mal mısınız lan siz?
Afra burada mı öldü?
Nisan Hanım
Afra burada mı öldürüldü?
öldürüldü derken kendisi burada bulundu, evet. İstersen benim odama geçelim ha?
Burada konuşacağız. Çık dışarı. Çık lan dışarı. Bana anlatacaksın.
Neyi anlatacağım Nisan Hanım?
Bırak şimdi hanımı falan. Görüntüler silinmiş.
Silinmiş görüntüler ben bilmiyorum. Polise verdim elimdeki her şeyi.
Her şeyi anlatacaksın bana. Sen de mi bu işin içindesin? Kimler yaptı? Anlat. Yoksa savcıya gider yediğin bütün bokları anlatırım. Bu adam uyuşturucu satıyor derim.
Nisan Hanım, buraya kadar geldiğiniz acınızı anlıyorum ama boyunuzdan büyük işlere de kalkışmamanızı öneririm.
Kalkışırım. Öyle boyumdan büyük işlere kalkışırım ki neye uğradığını şaşırırsın.
Bana bak. Ben Eşref'e benzemem.
Benzeyemezsin. Tırnağı olamazsın onun. Kendine Kadir Baba mı dedirtiyorsun bir de?
Dua et kadınsın. Bizde kadına el kalkmaz. Yoksa burada verirdim cezanı.
Ver lan! Ne yapacaksan yap. Sıkacak mısın? Ver!
Buraya gelin lan! Atın şunu dışarı.
Hiçbir yere gitmiyorum. Her şeyi anlatacaksın. Benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Korkmuyorum senden.
Çıkarın lan şunu!
Senden de! Bırakın dedim size. Bu iş burada bitmedi. Bu işin peşini bırakmayacağım. Efendim?
Nisan. Dinçer Bey seninle konuşmak istiyor. Önemli bir konu.
Neymiş önemli olan konu?
Geleceğin hakkında konuşacağız. Artık bir seçim yapmanın zamanı geldi.
Tamam, tamam geliyorum. Zekeriya Köy tarafına gidebilir miyiz?
Ha. İyi tamam. Ne oldu lan hayırdır niye gelmiş?
Dinçer pezevengi hepimizi yakacak. Kardeşini soruyor. Görüntülerin silindiğini öğrenmiş. Bu Çiğdem'i boş bırakmamak lazım.
Heh, ben de onu diyecektim aga. Şimdi haber geldi. Çiğdem hastanedeymiş.
Ne olmuş lan?
Kaza yapmış ama tam bilmiyorum ayrıntıları.
Öğren lan o zaman.
Öğreneyim aga, sakin.
Ya da dur dur. Dur ben bakarım en iyisi. Ne oldu Sungur? Şu an müsait değilim.
Alo Kadir, Gürdallar buradaydı. Önümü kestiler. Parayı soruyorlar, kasayı soruyorlar. Ruslar sıkıştırıyormuş onları.
Ruslar mı? Sen ne anlattın lan?
Ya Kadir, ben ne biliyorum ki ne anlatacağım. Önden aradım işte, haber verdim. Önlemini alırsın diye.
Tamam. Tamam sağ ol.
Eyvallah.
Lan paraların peşindeler. Eşref bizi Ruslara yem edecek. Yedirmem!
Yedirmezsin tabii. Siksen bulamazlar zaten. Güvenli yerde paralar, merak etme.
Sen yine de yerini değiştir.
Tamam aga. Sen bilirsin. Ha, alo. Depoyu boşaltın. Tüm parayı transfer edeceğiz. Siz yüklemeye başlayın. Ben geliyorum şimdi. Ben de aga, merak etme.
Ulan Eşref. Ulan Eşref. Geçmiş olsun.
Ne işin var lan evimde?
Hastaneye gelemedik, bari evde ziyaret edelim dedik. Fena mı yaptık?
Ben biliyorum senin niye geldiğini. Merak etme, halloldu o iş. Görüntülerden kurtuldum.
Eyvallah. <clears throat> Gel otur, ayakta kalma. Yabancı değilsin. Kendi evi.
Evime böyle izinsiz girmen hiç hoşuma gitmedi Kadir.
Aradık açmadın. Ben de önemli bir şey oldu sandım. Yani kontrol amaçlı. Bu arada hiç iyi görünmüyor ha Çiğdem. Bu boynundaki falan ciddi bir şey yok inşallah.
Yok. Ciddi bir şey yok. Birkaç çatlak var sadece. Hepsi sizin götünüzü kurtarmak için.
Allah senden razı olsun. Bak borçlandık, görüyor musun?
Hadi Kadir, çık. Başım belaya sokma.
Seni bu aralar biraz atarlı görüyorum. Belli ki bu savcı annen senin biraz dengeni bozmuş. Akşam hazırlan, seni şöyle güzel bir yemeğe götüreyim.
Ne yemeği ya? Benim yemeğe çıkacak bir halim mi var sence?
İtiraz istemem. Ben borçlu kalmayı sevmem. Benim için çok şey yaptın. Hem dertlerimiz ortak, konuşuruz.
Başka zaman yaparız hadi.
İyi. Bunu söz olarak kabul ediyorum.
Hadi Kadir.
Hadi geçmiş olsun.
Kadir'imiz eksikti.
Paraların transferleri tamamlandı mı Kenan?
Aga, baskın yedik ya.
Ne dedin, ne dedin?
Aldılar paraları amına koyayım.
Nasıl aldılar lan? Kim aldı, Gürdallar mı?
Yok. Kar maskeliydiler. Rusça konuştular, davay davay, menyak menyak bir şeyler dediler, anlamadım ki.
Ulan Eşref. Ulan Eşref belli ki benim adımı Ruslara vermiş.
Ne yapacağız aga biz? Kime yürüyeceğiz?
Hazırla lan orduyu. Gerekirse Moskova'ya kadar gideceğiz. Ben paramı kimseye kaptırmam lan.
Все по машинам! Уходим! Быстро! Что случилось? Почему не заводится машина?
Не знаю, босс, машины не работают.
Давайте быстрее! Быстрее давайте! Исправляйте машины! Вы двое! Приведите машину сюда! Давайте, давайте, давайте!
Çalışmıyorsa vurduralım beyler.
Ты сука. Patla.
Kimse benim şehrimde bana şekil yapamaz. Böcek gibi ezerim. This is Turkish Mafia lan.
Paralar burada aga.
Kenan, gerisi sizde, iz bırakmayın. Oğlum, beni de bir daha bu kadar yormayın lan.
Aga, biz diyorum bunları öldürdük de. Acaba öldürmese miydik? Eşref bile bunlara bulaşmadı. Hani vardır bir bildiği.
Ben kimseye benzemem Kenan. Bu şehre gelen ağasını da bilecek. Namımızı duysunlar.
Eyvallah. Ortalığı temizleyin, hiçbir iz bırakmayın lan. Puh! Haber geldi. Paralar güvende.
Hala nasıl buldular orayı aklım almıyor.
Benlik bir durum yok ya. Yerini zaten bilmiyordum da. Önden haber de verdim.
Neyse geri aldık. Sıkıntı yok. Malı yapanı buldunuz mu?
Buldular. Direkt menbaını buldular.
Güzel. Güzel.
Gel gel. Evet. Ustası bu kardeş.
Demek o sensin. Hoş geldin yiğidim. Seninle çok güzel işler yapacağız.
Nerede bu saat ya?
Eşref seni öylece bıraktı yani.
Ben masum bir insanım. Masum bir insanı öldürecek hali yok. Ama aklını karıştırdım bence. Şu babamdan kalan saat kayboldu. Onu mutlaka bulmam lazım.
Belki başka bir yerde düşmüştür.
Nerede düşüreceğim Seda? Yoksa?
Daha acil gündemlerimiz var.
Ne oldu yine?
Kadir Rusları indirmiş.
Ne? Nasıl? Neden?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kafayı mı yedi bu herif ya? Benim bütün işlerimi mahvedecek. Sen çomağı hazırla. Duyduklarım doğru mu?
Ne bileyim ne duydun? Müneccim boku mu yedim ben?
Rusları indirmişsin. Ben Ruslarla çalışıyordum. Kim getirecek malı şimdi bana?
Kimse.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ben her şeyi halledeceğim, merak etme. Yarın atacağım konuma gel. Sana bir sürprizim var.
Hoş geldin ortak.
Niye beni buraya çağırdın? Bak bir daha beni böyle ayağına çağırma. Bir gören olacak. Daha önce gördüklerinde ne olduğunu hatırlıyorsun herhalde.
Herkesi gönderdim. Kimse yok. Düşündük herhalde.
Neyi? Ne bunlar? Neresi burası?
Burası bizim kendi imparatorluğumuzun ilk adımı.
Ne imparatorluğu ya? Ne anlatıyorsun sen? Elimizde mal mı kaldı? Sıçtın batırdın her şeyin içine.
Diyorum ki piyasada dolanan malların ustasını buldum. İmalatçı artık benim elimde.
Ne diyorsun Kadir? Sadede gel.
E'si artık kendimiz üreteceğiz, kendimiz dağıtacağız. Tüm oyunun kurallarını bugünden itibaren değiştiriyoruz. Çünkü oyunu biz kuracağız.
Diyorsun.
Burayı kimse bilmeyecek. Mal buradan çıkıp sokağa dağılacak. Sokakta kontrolümüzde olacak. Biz yöneteceğiz. Artık Eşref bize engel olamayacak. Piyasanın tek hakimi biz olacağız. Dinçer, amına koyacağız paranın.
İlk defa şaşırtıyorsun beni Kadir.
Bundan sonra daha çok şaşıracaksın. Rahat ol.